İsrail durduğu yerde kalsın. Hiç kimse İsrail'den korkmasın. Asrın deccalı Büyük Amerika'dan da kimse korkmasın. Onları salan Allah iplerini çekersen merak etme. Ama sen ağzındaki dudakları oynatmaktan başka hiçbir gücü olmayan, elleri, kolları, ayakları çalışmayan, boynunu bile sağa sola çevirecek kudreti olmayan ama dünyanın en büyük teknolojisine sahip Siyonizmi yerle bir eden Şeyh Ahmet Yasin yetiştiriyor musun, ona bak sen. Şu koca koca teknolojinin hani uzaydan bakıp da karıncaların bile çölde dolaşışını seyredip raporladıklarını filan söyleyenlerin, askeri kışlalarına bile adam sokan Şeyh Ahmet Yasin felçliydi. Demek ki bu koca teknoloji kahraman değil, felçli adamlar arıyormuş.